Selamlar arkadaşlar. Bugün takımın içinde ben de bulundum. Bartın Gençlik Spor Güreş takımıyla birlikteyim. Antrenmanımızın sonlarına doğru bir enerji depolarını dolduralım istedim. Bu ürünümüz enerji jeli arkadaşlar. İçinde maltodextrin sayesinde kaliteli karbonhidrat bu şekilde de jel formda olduğu için kana daha hızlı karışıyor ve antrenmanımıza enerjimiz full bir şekilde devam ediyor. Hocamla birlikte takımın yanına getiriyorum size. Şöyle vereyim arkadaşlar, tek tek alalım. Rica ederim, ne demek. Rica ederim. Hocam. Bir tane de ben içeyim. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Bu şekilde biraz daha alttan açarsanız tam şekilde açılır. Diğer türlü açılmadı olabiliyor. Bu şekilde. İyisi olsa onlarla çalışırım zaten.
İnşallah zamanla.
Bir fotoğraf alalım.